Biz bugün o komisyona gidiyoruz. Bugünü değil, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl sonrasını da düşünerek. Biz bu ülkenin şehit ailelerinin, gazilerinin, ya biz boşuna mı canımızı verdik, kolumuzu verdik hissini asla ve asla yaratılacağı bir süreci kabul etmeden ama bir daha başlamamak üzere terörün bitmesi, bunun bir demokratikleşme zemini içinde yapılması. Bu demokratikleşmenin hem hepimize huzur getireceği hem zenginlik getireceği bir sürecin birlikte yürütülmesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi tam bu nedenle milletten gizli herhangi bir pazarlığın yapılmaması için, kimseden bir şey saklanmaması için, şehit aileleri ve gazilerin üzülmemesi için, meydanı kendi çıkarlarını düşünenlere bırakmamak, bunu bir siyasi pazarlık haline getirmemek için o komisyonda yer alıyor ve bu komisyon bu çerçevede çalıştığı takdirde de o komisyonda bulunmaya devam edecek. Bu masa bu sürecin en kıymetli masasıdır. Çünkü ben konuştum sadece. Ne kanım aktı, ne canım yandı, ne evladım öldü, ne kolum koptu. Ben konuştum ama bu masa bedel ödedi. O yüzden bu masanın rızasını alarak ilerlemek lazım. Elbette ki hepimizin zorlanacağı, hepimizin fedakarlık yapacağı süreçler olacak. Bu işin kolayı Cumhuriyet Halk Partisi ben bu yerde yokum deyip en yüksek tondan itiraz etse en büyük alkışı alır şimdi. Ama eleştiri alıyoruz, eleştiriyi göğüslüyoruz. Neden? Yarın öbür gün daha fazla şehidimiz olmasın, kan akmasın, ülkenin kaynakları doğru yerlere aktarılsın diye samimi, dürüst ve tertemiz bir süreç yürütmek istiyoruz. Bunun dışında bir şey olursa itirazı en üst noktadan dile getirmek de boynumuzun borcudur.